Çanakkale'nin ağzına hakim 3 tane adamız var. Aslı 4'tür. Bunları almaya lüzum gördüler Çanakkale'nin emniyeti bakımından gereklidir diye. Bunlardan biri de Limni'dir. Limni'yi zapta geçmeye unuttukları için kaybettik. Lord Gurzon da umumi celsede Türk heyetiyle alay etti. Biz onlara 4 tane ada verdik. Kendileri bunu 3'e indirdiler. Herhalde Limni'ye ihtiyaçları yok dedi. Birisi yetişip de ya bu zuhulen oldu, şunu düzeltelim demedi. Devam edeyim. Kıbrıs Misak-ı Milli'ye dahil istemedi. İstemedikten mada ileride kaybedilmesini icap ettirecek. Ben şimdi Lozan'ı anlatmak istemiyorum. Kaybedilmesine sebep olacak bir şart ilave etti. Burada mütemekkin olan ahali Türk tabiyetini kaybeder, İngiliz tabiyetini kazanır. Muahedenin mevki meriyete vazı tarihinden itibaren 2 sene içinde Türk tabiyetini tercih edebilir dedi. Güya onlara bir imkan tanıyor. Ancak Türk tabiyetini tercih edenler bu tercih hakkını kullandığı tarihi takip eden 12 ay zarfında Türkiye hicrete mecburdur. İsmet Paşa Kıbrıs'ta halkı Anadolu'ya taşıdı. Bugünkü Rum çoğunluğu böyle meydana geldi. Başka hatalar da var. Alman Harbi'nde Ege sahillerine sığınan Rumları da bizim deniz nakil vasıtalarımız Kıbrıs'a taşıdı. Size bir seans da Lozan hakkında yaparım da böyle ne acı gerçekler olduğunu görürsünüz. Ben sualin noktasına geliyorum. Devamında Kıbrıs'ın İskenderun ve Antakya var. İstemedi. 1921'de henüz hiçbir zafer kazanılmadan imza edilen Ankara İhtilafnamesi'ni aynen kabul ettiler.